Observe 520X ile cilt analizinizi yapacağız ve bu cilt analizinde cildinizin durumunu öğreniyor olacağız. Cildiniz size neler anlatıyor? Cildinize baktığınızda aşırı kuruma, pullanma, yağlanma, kılcal damarlarda yüzeye yakınlık, lekeleri yüzeyde görüyor olabilirsiniz. Aslında asıl problem cildin altında neler olduğunu öğrenmek ki oradan sonra sizin cildinize doğru ürünler, doğru protokoller verebilelim, uygulayabilelim. Bugün de çok kıymetli danışanlarımdan Övge Hanım'a cilt analizi yapacağız ve cildinin altında neler olduğunu birlikte bakacağız. Övge Hanım'ın güzel cildinin analizini yaptık. Cilde baktığımızda aslında yüzeyde çok anormal problemleri görmüyoruz. Hafif böyle gözenekleri var. Geçmişte muhtemelen sivilceli bir cilde sahipti. Onların skar izleri duruyor. Gözenekler yine yağlı bir cilde sahip olduğu için açık. Yağlı cildin şöyle bir durumu vardır. Yaş aldıkça sarkma ve nazolabiyallerde belirginliği artar. Yani anti-aging'de iki tip cilt var aslında. Kuru cilt kırışır, yağlı cilt sarkar arkadaşlar. İş böyle olunca şimdi biz bir de cilt altına bakalım dedik. Burada da analiz sonucunda yüzeyde aslında çok yoğun lekesini görmüyoruz ama ileride leke sahibi olacağı kesin. Çünkü cilt altında geliyorum diyen, ona doğru koşan lekelerini şimdiden görüyoruz. Hafif böyle bir ton eşitsizliği var zaten cildin yüzeyinde. Ancak ne yapacağız? Bunları yok edeceğiz. Bu cilt pırıl pırıl olacak. Haricen kılcal damarlarımız yüzeye yakın. Onu da şöyle göstermem gerekirse inanılmaz hassas. Havalarda soğuduğu için ne yapacağız? Bolca koruyacağız. Kılcal damarları daraltacak kremler kullanacağız. Bunun yanı sıra bir de anti-aging ihtiyaçlarımız var. Biz zaten anti-aging'e başladık. Cildine limfobiyon dediğimiz neştersiz yüz germe uygulamasını düzenli olarak yapıyoruz. Toparlanmaları görmeye başladık. Ama bunun yanı sıra protokollerimizi genişletiyor olacağız. Leke protokolleri ekleyeceğiz.
Evet.
Gözenekleri sıkılaştıracağız. Kılcal damarları da biraz böyle sakinleştireceğiz. Cildin bariyerini güçlendireceğiz. Böyle protokollerle devam ediyor olacağız efendim. Siz de cildinize yatırım yapmak istiyorsanız, cildinizle ilgili neler oluyor, neler bitiyor görmek istiyorsanız, işte şu an kamera arkasında siz görmediniz ama bu kadar durumdan haberdar mıydınız?
Yok, değildim. <chuckles> Şok <chuckles> geçirdim yani o şey görünce gerçekten.
<laughs> Şaşkın mıyız?
Yok, o iyi değil.
<laughs> İyi değil mi?
<chuckles> Çok hoş değil öyle bir görüntüyle karşılaşmak ama evet, onu evet.
Ama ileride görmeden önlem almalıyız.
Önlem almak lazım kesinlikle.
O zaman bakımlarımızı düzenli olarak yapacak mıyız?
Yapacağız.
<laughs> Yapacağız.
<chuckles>
Her dediğimi düzenli olarak yapacağız. Pırıl pırıl bir cilde sahip olacağız. Siz de cildinizde böyle renk ton eşitsizliklerim var, gözeneklerim var, işte anti-aging ihtiyaçlarım başladı diyorsanız gelin merkezimizde cilt analizinizi yapalım. Cildinizin ihtiyaçlarını belirleyip size özel protokoller uygulayalım. Biz Övge Hanım'la şimdi ne yapıyoruz?
Yüz germe. <chuckles> Ben ona yüz germe diyorum.
Yüz germeye gidiyoruz. <laughs> Biz şimdi neştersiz yüz germeye gidiyoruz.
<chuckles> Evet. <chuckles>
Bakımdan sonra before after'ını paylaşıyor olacağız. Görüşürüz.